Hafif tutamağı rakibe doğru koşarken ateş etmeye başladığımızda. Yarım tutamak ateş etme animasyon hassasiyetimizi düşürüyor. Baş parmaklık eğer rakibe yakınsak, bir on beş yirmi metre mesafedeysek çok daha hızlı bir şekilde dürbün açıp noktasal isabetli vuruş yapabiliyoruz. Ama eğer açılı el tutamağımız varsa, faydalı içerikler serimizden herkese selamlar. İşinize çok fazla yarayacak yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Şuraya bir playlist ekliyorum arkadaşlar. Bu playlistin içerisinde P U B G Mobile oynayan herkesin işine mutlaka yarayacak bir sürü video var. O videoları izleyerek siz de oyununuzu, oyun kalitenizi ve oyun becerinizi geliştirebilirsiniz diyerekten videomuzun konusuna geçiyorum. Konumuz eklentiler. Biliyorsunuz P U B G Mobile'da şöyle bir sürü eklentiler var. Peki ne kullanıyorum, neden kullanıyorum? Siz benim kullandığımı kullanmak zorunda mısınız? Kesinlikle hayır. Bu da aynı bir önceki hassasiyetler ayarı videomda bahsettiğim gibi herkese göre değişebilir. Ve tabii ki silahın özelliğine göre de değişkenlik gösteriyor. O sebeple bu videoda öncelikle sizlerle birlikte beş elli altı mermi atan silahları inceleyeceğiz. Ardından yedi altmış iki mermi atan silahları inceleyeceğiz. Sizin hassasiyet ayarlarınıza göre de hangi eklentiyi neden kullanmanız gerektiğini bu videonun sonunda anlamış, öğrenmiş olacaksınız. Silah boş arkadaşlar. Şöyle M dört ile başlıyorum. Hiçbir şekilde bir sprey atma girişiminde bulunmayacağım. Şöyle tek parmağımla basacağım düğmeye. Bakın açtım. Bakın şöyle zikzak çizecek. Buradan başlamış. Burada bitirmiş. Hiç açmadan scope. Bakın bu sefer çok daha fazla dağıldı. Şu mesafede şunu açarsanız çok daha nokta atışı vuruşlar yapabilirsiniz. Şunu açmak bize vakit kaybettirecek mi? Evet. Peki vakit kaybetmemek için çantamızda ne bulunması gerekiyor? Tabii ki baş parmaklık. Bak baş parmaklığı taktım. Şu hızı görüyor musunuz? Salisede açılıyor dürbün. Yakın mesafedeyseniz eğer çok hızlı dürbün açıp çok daha isabetli vuruşlar yapabilirsiniz. Yukarıya doğru serbest atış yapıyorum. Nereye gitti? İkinci konteynerin ortasına ve sola. Ben buna dikey tutamağı takarsam ne olur? Şu kadar fark etti. Şu kadar dikey geri tepmesini bir tık azaltmasına rağmen sola doğru silah hala çok sekiyor. M dördün sıkıntısı yatay. O sebeple bize yatay saçılımı düşürecek bir şey lazım M dördü kullanırken. Açılı el tutamağı. Yatay geri tepmeyi azaltır, nişangaha geçme hızını arttırır. Yani hem yatayı arttırıyor hem de bize baş parmaklık gibi nişangaha geçme süresini azaltıyor.
Silahı görüyor musunuz? Yine aynı noktaya kadar çıktı. Hemen hemen dikey tutamakla ama sola doğru gitmedi. Onun haricinde şu dürbün açma süresini de yine kısaltıyor. Standarda göre. Baş parmaklık kadar değil ama onu söyleyeyim. Açılı el tutamağı M dört için gerçekten çok daha iyi bir eklenti. O zaman benim şu spreyi atmamam için hiçbir sebep yok. Komp takarsak yatayı ve geri tepmeyi azaltıyor yine. Yani şunu yapmak o kadar kolay bir hal alıyor ki. Peki şu silah lazeri ne işe yarıyor? Serbest atış saçılımını azaltır. Dedim ya size, şöyle yaklaştığında scope açıp da vurun adamı. Daha verimli oluyor. Dağılmıyor diye. Arkadaş ben dürbün açmıyorum. Dürbünüm yok. Tamam mı? Ve direkt böyle şu açıdan böyle sıkmaya başlıyorum diyorsanız, şöyle sıkıyorum diyorsanız şu silah lazerini takıyorsunuz silahınıza, tamam mı? Buradan daha noktasal atış yapabiliyorsunuz. Silah lazeri bu işe yarar. Bunu da YouTube'daki hiçbir videoda anlatan göremezsiniz. Bunu da çok net söylüyorum size. Yarım tutamak, çok net şunu söyleyebilirim. Ateş etme animasyon hassasiyetinizi arttırır arkadaşlar. Yani siz normalde elinizi şöyle üç santim aşağıya çekiyorsanız bu spreyi atmak için yarım tutamağı taktığınızda çok daha az aşağı çekmeniz gerekir. Anladınız? Hafif tutamak peki ne işe yarıyor? Oyunu çok hareketli oynuyorsanız ve özellikle rakibe karşı saldırıya geçtiğiniz durumlarda. Mesela şu ağacın arkasında bir adam var. Tamam mı? Ben buna doğru koşuyorum ve büyük ihtimalle koşarken ateş edeceğim, değil mi? Koşarken ateş ettiğimde daha noktasal atış yapabilmek için hafif tutamağı kullanabilirim. Bunu M dört için gösterdim ama dediğim gibi SCAR-L için de ya da diğer beş elli altı silahları için de bu durum geçerli arkadaşlar. Peki M dördü aldık elimize. Açılayan tutamağını da bulduk. Susturucu, alev gizleyici ve otomatik kompansatörden hangilerini kullanırsak bizim için daha faydalı? Mesela M dört kullanıyorsunuz. Tamam mı? Dipçiğinizi bulmuşsunuz. Açılı el tutamağınızı da bulmuşsunuz. Ya bu silah zaten artık sekmiyor, yani buna hakim olabiliyorsunuz. Eğer One Man Squad oynuyorsanız ya da ne bileyim takımınız öldü, siz tek kaldıysanız hem namlu alevini kaldırıyor hem de silahın sesini azaltıyor ve haritada tam olarak nereden ateş ettiğinizi rakipler göremiyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Ve bunu avantajınıza kullanabilirsiniz arkadaşlar. Susturucu çöp bir eklenti değildir kesinlikle. Yerine göre hayat kurtarır. Kompansatör benim için gerçekten çok fazla fark etmiyor. Çok muazzam bir farkını görmüyorum özellikle M dörtte. Başka silahlarda görüyorum ama M dört için konuşuyorum şu anda. Namlu alev gizleyici hem yatay, dikey geri tepmeyi bir miktar azaltıyor hem de bana bir gizlilik sağladığı için normal oyunlarımda alev gizleyici kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Gelelim A K M'ye.
Arkadaşlar A K M'de herhangi bir şekilde tutamak takabileceğimiz bir yer yok. Takabileceğimiz tek şey namlu ağzı. Namlu ağzı takabildiğimiz için sadece bizim işimize yarayacak en önemli şey kompansatör. Yani A K M kullanıyorsanız ucuna komp taktığınız takdirde sizin yatay ve dikey saçılımınıza faydası olur bunun. Şöyle baktığımda gördünüz mü? Çok fark ettiriyor. Bakın bunlar hayat kurtaracak derecede size katkı sağlamaz ama bileğinizi daha az yormanız açısından önemli eklentilerdir. Gelelim taarruz tüfeği olarak tutamak takabildiğimiz ve yedi altmış iki atan tek silah. En çok ne dikkatinizi çekiyor? Bak şuradan başlıyorum. Sağ sola gitmesi mi, yukarıya gitmesi mi daha fazla sizce? Dikey saçılımı azaltacak bir şey lazım bize. Tamam mı? Ben buna dikey tutamağı takarım abi direkt. Neden? Çünkü şu silahın yukarı doğru gitmesini bir azaltsın. Şu yarım tutamak var ya, yarım tutamak. M yedi yüz altmış ikide kullanabilirsiniz. Çünkü geri tepmeyi azaltıyor. Tepme sonrasındaki düzeltmeyi kolaylaştırıyor. Yani bak silahı çok daha kolay aşağıya doğru çekebiliyorum. Şöyle değil de bak böyle değil de böyle sıkıyorsam da her zaman silah lazerini tercih ederim. Gelelim eklentilere. Susturucu ve alev gizleyici. M dört gibi bakmayacağım olaya çünkü gerçekten saçılımı yedi altmış iki silahların yüksek. Barrel kullanıyorsanız dikey, komp takın geçin. A K kullanıyorsanız komp takıp geçersiniz. Gelelim Groza ve A U G. Groza'da yine az önce bahsettiğim gibi yedi altmış iki atan bir silah olduğu için hiçbir şekilde bir tutamak takamıyorum ama bakın hafif tutamağı görüyor musunuz? Groza'nın üzerinde zaten bir hafif tutamak var. O sebeple Barrel'a göre ya da A K M'ye göre daha az sekiyor. Bakın şurada da burada da birer tane tutamak var zaten bu silahta. O sebeple burada olmaması sizi yanıltmasın. Sadece susturucu takabiliyorum. E bunu da bulursanız takın zaten. En azından yeriniz belli olmaz. A U G'da da şöyle bir güzellik var. Üzerinde kendi tutamağı var. Siz buna ekstra tutamak da ekleyebiliyorsunuz. Benim A U G'da neye ihtiyacım var? Önce bunu görmem lazım. O sebeple şöyle standart testimizi yapıyoruz. Abi silah sekmiyor ki zaten ya. Ya bu silah neden dikey tutamak takasın ki? Ben buna yine açılı el tutamağı takarsam bana daha çok fayda sağlar. Sola gitmesin yani, zaten yukarı gitmiyor silah.
Al. Al. Yukarıdan aşağı kadar adamı taradın. Sola da gitmiyor artık. Açılı el tutamağı beş elli altı silahlar için bulunmaz nimet. Özel silahlarımıza da böylece baktıktan sonra videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki lan arkadaş ne yapıyorsun sen? Burada hafif makinalılar var, keskin nişancılar var. Evet, onlar da var ama ben en çok taarruz tüfeklerini kullandığımız için sizinle bunları incelemek istedim. Eğer keskin nişancılarla ilgili de ya da hafif makinalılarla ilgili de detaylı bir şekilde inceleme videosu, taktik videosu istiyorsanız yorum olarak yazın. Ben de isteğinize emin olun karşılık vereceğim. O videoları da hazırlayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Benden faydalanmaya devam edin. Hoşça kalın.